Kafanın içinde çok boğuluyorsun ve sürekli düşünüyorsun. Düşündükçe de batıyorsun yani. Kafanın içinde boğuluyorsun. İşte ve hazır hissedemiyorsun ve hiç başlayamıyorsun ve aslında ölüyorsun. Yaşarken ölüyorsun. O yüzden hemen başlaman gerekiyor. Sana söylüyorum, hemen başla. Hayatta başka hiçbir şeyin aslında önemi yok ve gerçekten her şey sağlık ve her şey kendi bireysel kaderinde neleri ne kadar hissediyorsun, yaşıyorsun, anlıyorsun, anlamlandırabiliyorsun. Bunlara göre şekilleniyor ve bunlara göre bir şeyler değişebiliyor. Onun dışında olmuyor yani. Böyle anlam, hayatı boş bir şekilde yaşıyorsan bir insan olarak gerçekten hiçbir şeyi çözemiyorsun, hiçbir şeyi iyiye götüremezsin ve hayattan da keyif alamazsın. Bir enerjin kalmaz ve bu enerjinin olmaması da seni çok kötü etkiler ve bu kötü etkileme içerisinde de depresyondan çıkamıyorsunuz ve o depresyon daha da gittikçe büyüyor ve gün geçtikçe siz yeniliyorsunuz. Yani hareketsiz kalmak ve tamamen negatif enerjiler veya negatif duygular ve düşüncelerde falan filan vesaire falan kalmak, bunlar tamamen seni beş parasız bir insan yapar. Hayatta beş parasız bir insan olursun. Patatesin önde gideni olursun. Vasatın önde gideni olursun. Amatörün önde gideni olursun. Çünkü hayatında pratik yok. Hayatında pozitif inançlar yok. Buna sağlam kalamıyorsun. En ufak bir kötü şey yaşadığında hemen pes ediyorsun, bırakıyorsun. Bu şekilde hiçbir şey olmadı, hiçbir şey de olmaz, olmayacak. Bunu sen de biliyorsun. Şimdi bugün hayatınıza hareket katmanızı istiyorum. Daha fazla, daha farklı, daha eşsiz hareketler katmanızı istiyorum. Şimdi bu videoyu tabii ki de yine tüm dünya dinleyebilir. Bütün aslan burçları dinleyebilir. Aslan burcu olmayanlar da dinleyebilir. Ondan sonra işte bütün dünyada dinleyebilir. İlham almak için dinleyin. Hadi bakalım biraz başlayalım. Şov yapalım. Bizim işimiz zaten bu. Şov yapmak. Şimdi onun dışında bir dakikada şundan bahsedeyim. Hadi bahsedeyim ya. Dün gerçekten acayip bir gündü. Dün bayağı bir kustum. Günde 3 sefer falan kustum ve acayip bir güçten düşme resmen yaşadım ve gerçekten kötü hislerdi ve sağlığın değerine bir kez daha çok güçlü bir enerjiyle anlamış oldum. Gerçekten de her şey sağlık. O yüzden herkes sağlığına kesinlikle dikkat etsin. Özellikle kimse gereksiz yere bu hayatta egoya kapılmasın. Kimse gereksiz yere kendisini bir şey sanmasın. Bunlar hep amatörlük ve cahil beyin. Açıkçası hiçbir şey görmemiş, geçirmemiş, hayatta 3-5 zorluğa gelemeyen, hayatta zorluk görmemiş, hedefleri amacı olmayan insanların şımarıklıklarıdır. Başka hiçbir şey değildir bunlar. İçi boş şımarıklıklar ve egolar hayatta sizi patates yapar, fakir yapar. Ondan sonra hiçbir hayattan keyif alamazsınız, tat alamazsınız. O yüzden kendinizi bir şey sanmayın. Bak sana söylüyorum kardeşim, hiçbir şey değilsin. Tamam? Kendime de söylüyorum, hiçbir şey değilim. Bugün geberebilirsin, yarın geberebilirsin. Ne olacak? Kim olursan ol. İster patates ol, ister bugün çok fakir ol, ister bugün çok zengin ol. Kim olursan ol, kim olursan ol. Bunu anlamak gerekiyor. Ve onun dışında ne söyleyecektim? <clears throat> Hiçbir şey değilsin. Şunu söyleyecektim. Hiçbir şey değilsin ama aynı zamanda her şeysin. Çok özelsin. Vazgeçilmez olabilirsin. Hayatının belli bir dönemi. Ama nasıl o kafanı, o ruhunu genişleteceksin, eğiteceksin. Öyle kolay değil bu. Bu da öyle kolay bir şey değil. Yıllarca her gün çok fazla özen, çalışma, disiplin, irade, çelikten irade, kendine inanç ve çok daha şey bilmediğimiz çok şey gerektirebilir ve bu herkes için uygun olmayabilir. Birisi yaptı diye sen yapacaksın diye bir şey yok, yapabileceksin diye bir şey yok ama en azından denemek diye bir şey var. Kendi potansiyelini, sınırlarını zorlamak diye bir şey var. Hataları aza indirmek falan filan birçok şey var. Bunları konuşursak sabah olur, diğer sene olur, 10 yıl geçer, 5 yıl geçer. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Aslan burçlarına özel, özellikle haftanız mutlulukla ve kolaylıkla aksın. Videoyu bir beğeni alalım bakalım. Hadi bakalım 900 milyon beğeni gelmezse bu videonun bir önemi yok. Burada o kadar emek veriyorum. Her şey veriyorum, bilgi veriyorum, çok şey veriyorum. Bilenler biliyor. Şimdi ama yine de basmaya devam. Basacağım tabii ki de. Hızlı bir şekilde kendimi topladım. Orada, burada, şurada, hayatta birçok hedefe basmaya devam. Ve basmadığın sürece bir önemi yok. Şimdi yaşamanın bir önemi yok. Yaşamaya geldiysen basacaksın. Hedeflerine basman lazım. Tuşlara basman lazım. Şimdi genel enerji olarak ilham almak için dinleyin her şeyi. Bunu da her şeyi de hayatta ne yapıyorsanız yapın. Bunu her zaman söylüyorum yani 60 yıl oldu. 60 yıl daha söylerim. Genel enerji olarak bu hafta aslan burçları için, birçok aslan burcu için sahne ışıkları yeniden açılabilir. Sahne ışıklarınız yeniden açılabilir ve kendinizi daha görünür, motive, özellikle yaratıcı hissedebilirsin. Birçok aslan burcu için. Uzun süredir ertelediğin bir planı hayata geçirmek için güçlü bir enerji akışı var. Bakın uzun süredir ertelediğiniz bir plan için. Özellikle bunları hayata geçirebilirsiniz bu hafta birçok aslan burcu için. Ve kariyer para noktası, yeni fırsatlar sizin için ortaya çıkabilir veya beklenmedik bir teklifler sizin için gündeme gelebilir. Ve yaratıcılık gerektiren işlerde parlayacağınız bir hafta olabilir. O yüzden inanın, güçlü bir inanç her zaman çok önemli. Pozitif enerji, pozitif inanç. Ve maddi konularda dikkatli olman faydalı. Dikkatli olacaksın. Büyük harcamaları biraz erteleyeceksin. Büyük harcamalardan uzak dur. Yok olursun, geberirsin. Aşk hayatıyla ilgili özellikle bir ilişkideysen partnerlerle ilgili daha fazla paylaşım olabilir bu dönem. İlişkinin varsa partnerlerinizle ilgili daha fazla paylaşımlar, pozitif paylaşımlar, yapıcı, besleyici falan filan ve sıcaklıklar sizin için besleyici olabilir, gündeme gelebilir. Ve bekarsanız tabii bir ilişkiniz yoksa da dikkat çektiğin bir dönem olabilir senin için. Bekarsan hiçbir ilişkin yok, dikkat çektiğin bir döneme gidebilirsin. Kendi inancını yitirmeyeceksin. Her zaman İnsan gibi yaşamanın peşinde olacaksın ve hedeflerinin peşinde olacaksın. Kendinin, kendi hayalinin veya hayallerinin veya farklı şeylerin, güzel şeylerin peşinde olman gerekiyor ve kendini hızlıca toparlayacaksın, düşüncelerini düzenleyeceksin. Meditasyon yapacaksın gerekirse, olumlamalar yapacaksın ya da gerekirse başka bir formül ve yöntem bularak kendini düzelteceksin. Ve birisi cesurca, özellikle şimdi ne dedim ben? İlişkiniz yoksa dikkat çektiğiniz bir dönem bu hafta biri cesurca size yaklaşabilir. Size karşı taraf adım atabilir. Kişisel gelişim noktasında kendini ifade etme ihtiyacın artabilir. Sanatsal aktiviteler olsun, spor veya sosyal ortamlar sana çok iyi gelebilir bu dönem ve egonun yükseldiği günlerde, bakın egonuzun yükseldiği günlerde gereksiz tepkilere dikkat etmen çok önemli. Tekrar söylüyorum, egonun yükseldiği bu dönem özellikle gereksiz tepkilere, kendini bir şey sanmaya, gereksiz tepkilere, egolara <laughs> dikkat etmen önemli olacak diyoruz. Evet. Onun dışında çok kasmaya gerek yok. Basmaya devam. Tamamen kendimize inanmaya devam. Neyle uğraşıyorsak, dediğim gibi her zaman söylüyorum. Neyle uğraşıyorsak her zaman iyiye gideceğine devam. Biz bunu 60 yıldır yapıyoruz. Neler gördük, neler geçirdik, ne zorluklar çektik, ne acıları çektik ve atlattık. Artık bundan sonra hiçbir şey bizi yıkamaz, yıkamayacak. Çünkü biz zaten büyük bir şeyi atlattık. Bu da kendine güvendir. Bunu bazıları karıştırıyor. İşte bunlar çok iddialı konuşuyorsun, çok bilmem kendin büyük konuşuyorsun. Bak kötü şey, başına şey gelecek. Hayır, bu kendimden emin, özgüven, kendinden emin konuşmaktır. Kendine güvenmek güzel bir şeydir tabii ki. Gerektiği zaman dozunda. Bunlar önemli. Hadi bakalım.